Merhaba sevgili Ekonomi Dünyası programı izleyenleri, programımızda kaldığımız yerden Elazığ'dan devam ediyoruz. Yanımızda Bilge Kalem Kitap Kırtasiye'nin firma sahibi Muammer Gökbulut Bey bulunuyor. Biraz sizleri tanıyabilir miyiz? Ondan sonra bu güzel kırtasiyemizin ve aynı zamanda Kırtasiye Kafe'nin, değil mi? Çok güzel bir size fark var. Kitap Kafe.
Kitap kafe.
Kitap Kafe diyoruz. Kırtasiye Kitap Kafe diyoruz daha doğrusu. Biraz kulübünden bahseder misiniz sevgili izleyenlerimize rica etsek sizden?
Tabii ki. Teşekkürler.
Rica ederim.
Önce kendimden bahsedersem ben aslında Kırşehirliyim.
Çok güzel.
Buraya geldim. Uzun yıllardır buradayım.
Hı hı.
İşte artık benim de emeklilik yaklaşıyor ama burayı bizim çocuklarımızın işbirliği, güç birliğiyle açtık. Ben de onlara destek olmaya çalışıyorum.
Sizin showroom'unuzda neler var hocam?
Valla bizim showroom'da <laughs> aslında ne yok diye sorarsanız belki söyleyebilirdik ama ne var derseniz işte okul dönemlerinde tabii çantalar çok önemli.
Neler yok ki? <laughs> Çok güzel, evet. Tabii suluklar da.
Kalem, silgi vesaire boyalar çok önemli.
Evet.
Genelde okullar istediği için işte suluklar, dosyalar, defterler, kalemler, aklınıza gelen her şey.
Dosyalar. Yani aklınıza gelen her şey.
Bir de kırtasiye öyle bir şey ki çok çeşidi var hakikaten.
Değil mi hocam?
Yani saymakla, aynen saymakla bitmiyor.
Çok renkli.
Hatta bazen veliler geliyor şu var mı yok diye biliyoruz bazen. Çünkü hiç akla gelmeyen bir şey.
Evet. Devamlı bir şey çıkıyor değil mi?
Tabii tabii. Ve devamlı da almaya çalışıyoruz yani.
Gelişen teknoloji birlikte. Tabii ihtiyaç çünkü hocam.
Aynen, aynen öyle.
Yani hem öğrencilerimiz, çocuklarımız için ihtiyaç. Yani boyama kitabından tutun ona ufak yaşta, yani okula gitmese bile.
Tabii tabii. Aynen.
Yani aslında bunlar çok ufak yaştan başlıyor. Sadece okul çağından değil. Çünkü boyası var, oyuncağı var.
Kesinlikle.
Çünkü o kırtasiyelerde bir de doktorlarımızın önerdiği zeka geliştiren oyuncaklar da getiriyoruz.
Kesinlikle.
Bunların hepsi de patentli.
Aynen oyuncaklarımız, zeka oyuncakları, puzzle'lar falan var.
Değil mi? Bunlar çok hep sadece okul değil.
Tabii tabii. Sadece okula <laughs> değil, anası da ikinci, üçüncü yaştan itibaren herhalde başlıyor eğitim çocukların
Yetişkinler için de var. Vallahi eğitimle başlıyor. Aslında artık 2-3 yaş bile değil hocam. Çok çocuklarımız o kadar zeki olmaya başladılar ki yürümeye başladığı anda oyun hamuruyla başlıyoruz.
başladılar. Aynen.
Çünkü biliyorsunuz ki el kasları gelişiyor.
Hatta bazen deniyor ki bir yaşına kadar çocuklar zeka şeyi bayağı gelişir yani seviyesi.
Tabii ki, çünkü biliyorsunuz çocuklarımızın artık o yaş yok hocam. Yani o okul zamanı değil.
Doğru. Yaş sınırı söylememek <laughs> lazım.
<laughs> Çünkü çocukluğun da yaşı yok, öğrenmenin de yaşı yok.
Doğru söylüyorsun. Aynen.
Bir de sizin burada bir güzelliğiniz var. Yani burada öğrencilerimiz gelip alışveriş yapıyor, yetişkinler gelip alışverişlerini yapıyor ama tam arkasında çok güzel büyük bir alanımız olduğu için de siz bir kitap kafe yapmışsınız.
Doğru. Aynen.
Onun için yaptınız hocam.
Onu Madem kitap kırtasiye açıyoruz, ben de kendim eğitimci olarak dedim ki bir bölümü de dükkan fena değil, büyüklüğü epeyce var.
<laughs> Ne güzel bir eğitimci olarak.
Bir bölümün de biraz eğitime katkı olarak kitap kafe yapalım. Orada çalışmak isteyen çocuklar gelsinler, derslerini çalışsınlar.
Ne güzel.
Çay kahve içebilirler.
Ne güzel hocam, ne kadar güzel düşünmüşsünüz.
O anlamda ya orada da kitaplarımız var. Okuma kitaplarımız işte romandır vesaire gibi böyle hikaye kitapları filan. Onları okuyabilirler.
Ne güzel, çocuklarımızı okumaya teşvik ediyorsunuz hocam.
Yani bir yerde okumaya teşvik. Aynen öyle.
Ve ders çalışabilirler.
Gelip derslerini çalışabilirler, kitap okuyabilirler, işte çay kahve içebilirler.
Ne güzel hocam.
Yani bu da ayrıca bir şeydir. Eğitime biraz destektir.
İmkan değil mi? Katkı. Süpersiniz hocam.
Bekleriz tüm vatandaşlarımızı, izleyicilerimizi.
Teşekkür ederiz hocam. Evet, vermiş olduğunuz bilgilerle ve güzel enerjinizle programımıza renk kattığınız için çok teşekkür ederiz.
Estağfurullah. Biz de teşekkür ederiz.